Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi yine bir problemle devam ediyoruz. Bu da yani kütlenin korunumu ile alakalı bir problem. Ama burada yani şekil, resimde gördüğümüz gibi, şekilde görüldüğü gibi burada şöyle bir sistem var. Sürekli akış açık sistem. Sürekli akış açık sistem görüyoruz. Yani burada giriyor, buradan giriyor ve oradan çıkıyor. Ama ne bileyim kütle korunumu vardır. Yani giren kütle eşittir çıkan kütle. Burada sistemde değişim diye bir kütle yoktur. Yani burada kütlenin korunumu, kütle korunumu yazacak olursak şöyle yazacağız. Giren kütle eşittir çıkan kütle. Yani giren kütle eksi çıkan kütle eşittir 0. Yani sistem içerisinde değişim yoktur demek. Neyse şimdi çözümümüze devam edelim. Soruyu bir okuyalım öncelikle. Hava bir nozüle 2.21 kilogram bölü metreküp ve 20 metre bölü saniye hızla girer. Giriş yoğunluk ve giriş hızı vermiş. Ve 0.762 kilogram bölü metreküp ve 150 metre bölü saniye hızla çıkar. Çıkış hızı ve çıkış yoğunluk, giriş hızı ve giriş yoğunluk vermiş. Peki bizden ne istiyor? Nozülün giriş alanı da vermiş. 60 santimetre kare ise A. Nozülden geçen kütle akış hızı. Geçen kütle akış hızı. Yani kütlesel debi istiyor. Ve nozül çıkış alanı. Giriş alanı verdi. Bizden çıkış alanı istiyor. Peki şimdi kütlesel hacim nasıl, kütlesel debi nasıl bulacağız? Bu ne dedi soruda? Nözülden geçen dedi. Yani bu giriş şartlarına göre bulacağız. Kütlesel debi neydi dedik? Yoğunluk çarpı kütlesel hacim. Hacimsel debi. Şimdi burada hacimsel debi var mı? Yok. Peki hacimsel debi başka bir ifade nasıl yapıyorduk? Hacimsel debi şöyle hız çarpı alan diyorduk. Ha, evet. Şimdi biz bu hacimsel kütlesel debi bulmak için giriş şartları kullanacağız dedik. Bu yüzden bir yoğunluk da bir, hacimsel debi de bir. Burada hacimsel debi bir, hız bir çarpı alan birdir. Evet. Şimdi alan Giriş yani 60 santimetre kare olarak vermiş. Bunu metreye çevirmemiz gerekiyor. 1 metre 100 santimetredir. Kare dediğimizde yani bölü metre 100 kare olacak. Bu sonucu kaç olacak? 60 bölü 100 kare 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare. Tamam. Şimdi hacimsel debi bulabiliriz. Hacimsel debi eşittir. Hız nerede? 20 metre bölü saniye çarpı alan 6 çarpı 10 üzeri eksi 3 metrekare. Bunun sonucu 0.12 metreküp bölü saniye. Şimdi hacimsel debi, giriş hacimsel debi bulduğumuza göre kütlesel debi de bulabiliriz. Eşittir. Yoğunluk, giriş yoğunluğu kaç? 2.21 kilogram bölü metreküp çarpı neydi? Hacimsel debi 0.12 metreküp bölü saniye. Bunu çarptığımızda birbirine 2.21'e çarptığımızda sonuç 0.26 52 şeklinde kilogram bölü saniye, kilogram bölü metreküp, metreküple gider, kilogram bölü saniye kalacaktır. Peki A şıkkındaki soru buydu. Peki B şıkkındaki soru nasıl bulacağız? Nuzul çıkış alanı dedi. A2 istiyor. A2 başta biz ne dedik? Giriş çıkışa eşit dedik. Yani P M1 eşittir M2. Peki M2 nasıl? M2 eşittir yoğunluk 2 çarpı hacim 2. Bu da hacimsel 2 hız ile ifade edebiliriz dedik hacimsel debi. Hız çarpı alan dedik. Alan 2 yani. Peki burada çıkış yoğunluğu vermiş mi? Vermiş. Çıkış hızı vermiş mi? Vermiş. Ve kütle vermiş mi? Çünkü 1 ile eşit dedik. Tamam. Tek bilinmeyen şey A2. Buradan A2 çektiğimizde, bu arada bunu bir adlandıralım. B şıkkı. Yukarıda bulduğumuzda A şıkkı. Şimdi A çektiğimizde A2 eşit neydi? Kütle bölü. Madem 1 ile 2 eşit, yani Yani kütlesel diyelim. M diyelim. Eşittir M. Ha. Bölü neydi? Hız 2 çarpı yoğunluk 2. Bunlar da verilmiş. Kütle kaç orada bulduk? Ha, burada. 0.265 2 şeklinde. Kilogram bölü saniye. Bölü hız, çıkış hızı V2 150 metre bölü saniye çarpı yoğunluk. Yoğunluk 2 772 ile çıkmaktadır. 0.762 kilogram bölü metreküp değil mi? Aynen 62 kilogram bölü metreküp. Şimdi bu yukarıdaki değer zaten hesap makinemizde hazır duruyor. Bölü 150 çarpı 0.762. Bunun sonucu çok küçük bir değer çıkmış ama metre tabii ki metre cinsinden olduğu için eşit neydi? 2.32 çarpı 10 üzeri eksi 3 metre kare. Ve bu da tabii ki yani santimetreye çevirdiğimizde kaç olacak? Santimetreye çevirmemiz için 100 santimetre 1 metredir. Yani 100 kareye çarpacağız. Sonucunda 23.2 santimetre kare olarak bulmuş olduk. Yani şimdi burada giriş alanı 60 ve çıkış alanı kaç? 23 olması yani çok normal ve mantıklı yani. Zaten şekilde de görünüyor. Çıkış alanı daha dar. 60'tan 23'e düştü. 23.2'ye düştü. Evet. Şu sorumuz bu kadar arkadaşlar. Çok kısa bir soru aslında. Ve sürekli akış açık sistem. Sadece yani şu formülü bilmemiz yeterli. Yani giriş kütle çıkış kütleye eşit olması durumunda her şey çözülür.